Bugün senin desteni puanlıyorum. Eğer seninle desteni puanlamamı istiyorsan like atıp abone olup yorumlara desteni yaz. Kuradan çıkan deste bu şekilde. Şimdi destendeki yanlış olan şeylerden bir tanesi hem mini Pekka hem elit barbarlar olması. Ve daha büyük bir problemimiz var. Saldırı kartımız hiç yok. Saldırı kartımız olmayınca da bir süre sonra tıkanıyoruz. Adamın kulesine giremeyiz. E, dört dakika beş dakika boyunca hiç hata yapmadan oynasak bile adamın karşısında direkt kuleye vuran bir kart olunca mecburen yeniliyoruz. Ayrıca hava savunmamız da çok zayıf. Tamam, yer savunmamız iyi olabilir ama havadan gelen birliklere karşı gerçekten deste çok zayıf. Mesela lav tazısı balon koydu. Arkasına da bir tane yıldırım çaktı. Büyücümüz gitti, geçmiş olsun. Deste döndürmeyi hızlandırmak istiyorum. Ayrıyetten de büyücü harici hava savunmamız olması lazım. Mini Pekka yerine minyonlar, altın şövalye yerine domuz binici, iskelet ordusu yerine iskeletler ama iskeletleri evrimleyeceksin. Evet, benim sana puanım üç buçuk.